Artık bıktım arkadaşlar bu arada. Ay! <laughs>
Oy! Temizinden mi be?
Topu da çıkarttım abi, topu da çıkarttım.
Oha topu çok.
Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine tabii ki de bir senedir çıkartmak istediğim PİU Piu'yu çıkartmaya çalışacağız. Yanımda yine ekip var arkadaşlar, hemen oyun içerisine geçmek ve PİU Piu'yu çıkartmak istiyorum ama tüm bunları yapmadan önce mutlaka videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olunuz efendim. Bu arada bir hatırlatma yapayım. Bugün saat 4'te abi 24 saatlik bir yayın açacağım YouTube'da. Ve arkadaşlar 24 saatte tam 24 tane kod dağıtacağım. O yüzden hepinizi de abi saat 4'teki YouTube'daki yayına bekliyorum. Ve full 24 saat boyunca kupa kasacağız. Hepinizi bekliyorum efendim. Saat 4'te diyeyim, hemen videoya devam edelim. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün PİU Piu'yu çıkartmak için hemen dükkana girdim gördüğünüz gibi. Tabii ki de her şeyden önce buraya kod bölümüne usta yazmayı benim emin oluyorum. Sizler de usta yazmayı unutmayınız efendim. Hem Nonolive canlı yayın sayfamda hem de Discord sunucumda çekilişler yapmaktayım. İkisini de linki açıklamaları koydum. Ustayı yazdıktan sonra destek verildiğine oradaki çekilişlere katılıp benden Brawl Pass'leri ve kodları kazanmayı unutmayın. Arkadaşlar bugünkü konuya geliyorum. Daha ekip de bilmiyor. Burada bir tane değişik bir rozet teklif var. Bundan çıkacağını düşünmüyorum. Sıradan rozet diyor. 9 taş diyor. Bundan imkansız vermez. Rozet paketinden bir tek ümidim var. Çünkü tüm destansları neredeyse çıkarttık. Daha doğrusu sıradan ve enderleri. Buradan muhtemelen bir tane destansı verecek. O da PİU Piu olabilir. Ama onlardan önce buradakileri açacağım arkadaşlar. Ben bugünün cezası var. Belki her türlü yolu denedik abi. Olmuyor. Bugün değişik bir şey yapayım dedim. PİU Piu'yu çıkartamazsak arkadaşlar ceza olarak bunun kırmızısını mı almıştım, pembesini mi, öyle bir şey bildiğiniz gibi. Çıkartamazsam da geleceğim Zümrüt Prens Sprout'u alacağım arkadaşlar. Yani bugünkü videoda ceza var.
He.
Ha, ceza var abi. O yüzden ilk önce bu 9 taşlık ilk defa oyuna gördüğüm şeyi açacağım ve Mr. P'nin emojisi geldi. Zaten bundan beklemiyordum. Ama hareketli ağlama emojisi geldi.
Hiç zorlama bence, direkt kostümü al sonra git rozeti aç.
49 taş verdim ve abi çıkmadı.
Allah Allah.
Allah Allah.
Ne geldi?
Destansı bile çıkmadı.
Hangisi çıktı?
Crow'un alkış emojisi, Meg geldi, Leon geldi. Evet. Çıkmadı arkadaşlar. Ve biz söz verdiğimiz gibi abi burada ustayı tekrardan bir yenileyeyim.
Güle güle kullan. Güle güle kullan kostümü.
Ve 79 taş karşılığında arkadaşlar Zümrüt Prens Sprout'u Laps diye alacağım. Abi yanlış anlama, Laps diye alıyorum. Laps farklı bir şey bu arada. Dümdüz almıyorum, Laps diye aldım.
Kardeşim ya bize yakışır hocam.
Evet güzel.
Laps diye al. Aynen.
Ulan ben şu takımdan PP'yi atayım da tekrar
Bize yakışır.
Ve
<chuckles> Ya
ritüeli bozmayalım.
arkadaşlar
kardeşim be.
buradan abi geliyorum.
Fuat'ın çok istediği emote sol tarafta arkadaşlar bu arada. Yunus atıyor.
Ve Zümrüt'ü alıyorum.
Aa.
Ha nerede abi, atıyor mu gerçekten?
Yunus göstersene kanka bir.
Ayıp be.
Ha, göster yani.
Ayıptır be, ayıptır, ayıptır.
Ekranda da göster arkadaşlara.
Ha burada arkadaşlar ücretsizimizi de aldık bu arada.
Fuat.
Ücretsiz rozetimizi de aldık. Abi güzel, ne diyeyim abi, güzel.
At at kanki. İzleyenler görsün kanki.
Yapacak bir şey yok abi. Güzel yani, yapacak bir şey yok. Dislike atıyorlar, inanılmaz ya. Arkadaşlar çıkmıyor, lanet olsun.
<laughs>
Abi tüm rozet paketlerini açtım, hiçbir şey kalmadı çıkacak ya. Acaba hiçbir şey kalmayınca ne yapacak? Muhtemelen abi o bana bir iki sene sonra falan gelecek ya. Vallahi bak ben öyle bir hissiyatım var. Abi yok mu tanıdık bir arasan?
Var. Ryan.
Hatırı sayılır tanıdıkları yok mu abi?
Nerede? Telefon nerede?
Hey Ryan.
Valla varsa bir ara da abi biz de yeşillendir bizi ya.
Biz de sebeplenelim abi varsa tanıdık ya. Yunus'a ben sordum, Yunus da yokmuş.
Al topu, topu al, topu al gel kanka. Aynen.
O bana kadar çıkarttı. Sana çıkaramıyorlarmış.
Vallahi yani inanılmaz. Sana Erkan abi yardım etti.
Tabii.
Aynen aynen.
Allah Allah.
Aradı benim için.
Abi bir el attı bize de be. Sen de ayıpsın ha. Hep Yunus'a çalışıyorsun ha. Ayıp değil mi ya?
Oo tabii ki kardeşim.
Vicdan yok mu abi sende be?
Hayır.
Aga be.
Ay ne yaptı o adam abi? Abi ne yaptı o adam abi?
Ya Mortis orada öldüremedin kanka. Ben de Mortis'e kilitlendim orada.
Ben mi öldüremedim abi?
Abi nasıl öldürsün abi adam?
Tabii tabii.
Benden Mortis öldürmemi bekliyorsun yani ha? Vay be.
Aa, orada çok uğraştı kanka o.
<chuckles>
Benden Mortis öldürmemi bekleyen Erkan abi buradan kucak dolusu selamlar. Yani
Ama o arkada duvardaydın kanki.
bu halinde Mortis'i öldüremedim ve benden bekliyorsun abi. İnanılmazsın ya. Gerçekten ayıp ya.
Attım, pas attım. Atamadım. Aa!
Ay Kode Usta
<laughs>
Ay temizinden be.
hocam. Her an bir Messi gibi sihirbazlık yapabilirim.
Aga be.
Orada başları döndü. Başları nereye gideceğini şaşırdılar. Abi Allah aşkına maçı kazandırayım. Sen de bana şunu bir ayarla be. Varsa gerçekten tanıdık hocam. Bir ayarlasan ölür müsün be abi be?
Aa, ne yaptım? Bizi sıkıştırdı.
Mecbur hocam, kaleye girerdim yoksa sağım.
Hocam be yaşıyorum. Tamam yaşıyorum.
Ve
Yaşıyorum hocam.
Abi yaşıyorsan o zaman varsın.
Erkan abi yaşıyor, sıkıntı yok aynen.
Frankenstein yaşıyor.
Rahmetli Sokrates öyle derdi abi bizim. Yaşıyorum o halde varım.
Gel lan buraya Mortis.
Ölüyüm o halde yokum.
Ben kaleye girerim böyle.
Gir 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 gir. Acıma, gir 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 gir. 112 can kaldı.
Giremedim ki, üçü birden geldiler.
Oğlum Mortis var ya.
Hocam yapma be.
Orada bana 3 tane ulti attı lan.
Abi deme böyle.
3 tane ultiyi ne ara atabildim be
Aa.
Abi çekilin, kapatacağım, çekilin.
birader.
Allah çekilin dedim ya.
Erkan abi direkt açtı bu arada.
Erkan abi var ya direkt kırdı ya.
Götürüyor yalnız, götürüyor götürüyor.
Abi götür. Önüne at, ulti ile topu tut abi, gol at.
<chuckles> Boys.
Abi atmazsan onu bu arada boys yani var ya abi, inanılmazsın, inanılmaz.
Attı bile.
<chuckles> Boys.
Ya arkadaşlar yapacak bir şey yok.
Ne oldu lan Mortis?
Vallahi nefesim kesildi artık. Vermiyor hocam ya. Vallahi billahi vermiyor ya abi. İnanılmaz ya. Nasıl olacak?
Unut kanka.
Bana şunu alalım.
Yani öyle bir ifadenin var olduğunu unutmam bence daha karlı şu anda.
Abi nasıl unutayım? Yunus atıp atıp duruyor, bir de dislike çakıyor ya.
Çünkü her
Dileğiyle. Hadi bakalım. Ama harbiden varsa öyle tanıdık manadık abi bir ayarla be.
Mac geldi.
Bir dahaki şeyde kesin çıkartalım ya.
Tamam kardeşim ayıpsın.
Vallahi varsa çok makbule geçer be.
Ayıpsın reisim.
Bir dahaki videoda en azından çıkartırız ya.
Ayıpsın başkan.
Eyvallah kral. Abi atabilirsin.
Atsana sola kanka. Kanka be evet, güzel atsaydım belki atabilirdim.
Bunlar bayıldı.
Abi yine attın.
Abi
Allah.
Aa, tamam.
Attın pası da
attı zaten, attım.
Çok çok
beğenmiyor ya.
Aa.
düşük. Çok düşük bir duvara çarptı ya kanka o.
Aa.
Duvara çarpmasaydı daha iyi olurdu bu arada.
Abi o taktik bu arada. Hayır abi o taktiğim benim. Abi bu niye burada kaldı? Abdal gidiyor Abdel'i.
Bayıldı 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 bayıldı.
Son anda durduruyorduk. Erkan abi daha gitmişsin, öleceksin yoksa abi. Öyle bir hissiyata kapıldım ben. Yanlış bir hissiyat abi, kusura bakma.
Lan bu ne?
Erkan abi kır orayı, atıyorum sana. Oo, mükemmel bir gol.
Ve gol.
Ronaldinho. Evet abi devam ediyoruz yolumuza.
Ben bıktım ya buradan.
Birazcık üzgünüz tabii arkadaşlar. Neden? Çünkü vermiyor.
Vermiyor, vermiyor. Ama bir gün verecek. Buna inancımız tam. Bu bir sene sonra da olabilir. 10 sene sonra da olabilir. Abi 10 sene sonra geldiğini düşünsene.
Pas mı geliyor bana? Bana pas mı geldi?
Tamam biz onu attık hocam. Rahat ke devam ke.
Golazo mu? Hocam be.
Rahat ke devam ke.
Yok.
Rahat ke devam ke.
Çok güzel.
Buradayız. Buradayız abi, sıkıntı yok ya. Abi bana duacınız, duacım olun. Duacım. Şöyle hocam bir dakika.
O topu salmam sana.
Lan bir dakika lan, dur lan. Ayıp ediyorsun kral. Vay be Erkan abime be.
Ver abi bana ver. Abi basma, oto basma abi, bana
Ya.
Yo aldı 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 aldı.
versen.
Helal be. Tamam, herkes sakin olabilir mi?
Kanka be ittirdim de.
Herkes bir sakin olabilir mi ya arkadaşlar? Hocam o seker seker vurur size, bak dikkat edin. Dikkatli olun. Ühürü de mühürü.
Arkadaşlar.
Oha abi ulti neydi? Yunus Altınsoy gole gidiyor.
Gol golazo bakıyorum
Yok
Yok.
değil.
hocam be.
Be.
Sinirlendim.
Yakındı.
Bedava emotunuzu atarız az sonra.
Golazo mu dedim ama yoktu.
O vurdu lan. Ona sektirmek demek ki iş yapıyor arkadaşlar.
Ben burada duracağım kanka.
Baba o hile buldum. Hile gibi bir şey buldum. Abi artık bıktım arkadaşlar bu arada. Ay! <laughs>
Oy! Temizinden mi be?
Topu da çıkarttım abi, topu da çıkarttım.
Oha topu
Neler yapıyorum?
Top da çıktı lan.
<laughs> Neler yapıyorum? Abi sen inanılmaz bir şeysin abi.
Ya oğlum Daryl'a bak ya.
Abi sen nasıl böylesin abi, ben arkadaşlar biz böyleyiz.
Nasılsın kanka?
Beni küçükken anneannem çok iyi okuyup üflemiş abi, o yüzden böyle olmuş.
Allah Allah.
Tabi tabi tabi. Kral öleceksin kral.
koşuyorum.
Onlar lanetinden kurtulamazsın.
<laughs>
Abi bana bir top atar mısınız? Gol atamıyorsanız eğer. Hocam bir bırak ya.
Ya Daryl be. Allah cezanı vermesin be.
Bana atsana kanka, bir şey
Atıyorum.
Çocuk da ölmüyor be.
yapacağım. Ver bana. Ama ayıptır ya. Ayıptır be. Baba delirteceğim onu.
Atayım mı?
At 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 at. Aga be.
Oğlum be.
Maç bitti ki zaten.
Atamadı. <chuckles>
Colt nasıl sinirlendi biliyor musun?
Lucky mi be? Abi bunlar beni dövüyorlar abi. Abi çok sinirli bunlar. Aga be.
<laughs>
Devam ki. Evet arkadaşlar, bu eğlenceli, manyak, inanılmaz şeylerle, hareketlerle dolu videonun son maçındayız.
Harbiden lan. Mortis'siz bir savaş topu yok artık ya.
Bu arada benim ilk 1000 kupa yaptığım karakter Sprout.
Harbiden Allah.
Ona göre yani.
Dur bayıldın galiba. Aynen.
Abi bu zıplıyor ya. Ne yapıyorsun sen ya? Her yere zıplıyor.
Basma abi. Abi abi yapma.
Ya oğlum.
Bu golü atmayı hak etmedik arkadaşlar.
Ver ver.
Ya!
Abi onu da veremedin, gözünü seveyim.
Adam şaşırdı bak. Ulan ne yapıyor bu?
Hocam be.
Ne oldu lan? Kalın orada.
Kanka aslında orada doğru işaretlemiştim ama.
Kalın orada. Kalın orada lan.
Mortis açsın şimdi orayı.
Hocam bayılsınlar bari ya.
Allah ben bayıldım.
Ühürü. Abi buradayız, sıkıntı yok.
Güzel.
Hep planlanmış şeyler bunlar.
Ya.
Okuyup püflendiğimden bahsetmiştim sana.
Sorry man.
Sorry bro.
Erkan abi sen at diye golü bana şey pası vermedi aslında.
Tabii canım Erkan abim biliyorum öyle şeylerden dolayı yaptım. Şey yapma yani.
Adamsın lan.
Vay be.
Zıp zıp çocuk.
Yakala Mortis. Yakala Mortis.
Hebele hübele hebele hübele hebele hübele.
Ya oğlum Dino God. Bayıltır mısın onu?
Bir mermi.
Golazo mu?
Çok güzel.
Hebele hübele hebele hübele.
Gol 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 gol. Gol.
Boom.
Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi içerik üreticisi destek kısmını ustanın orada bölümü noktalandırıyorum.
Bu da.
Geldikleri için ekip arkadaşlarıma teşekkür ederim. Bunun gibi Facecam'li ekip videolarının devamı için mutlaka video like atmayı ve bizim eğlencemize, keyfimize keyif katmak için de abone olmayı unutmayın abi. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.